Buradalar. Evet ama ne yazık ki biz çok yaramazlar. Çok süper ortalığı dağıttıkları için annenin hali yok temizleyecek. Bu bizim top e, tontiş.
Tontiş.
Tontiş böyle bakın. Tontiş.
Tontiş çok tatlı.
Tontişimiz. Çok sevdik bunları ama bakımları çok zor.
O da bizim minnoşumuz.
Minnoş bak bakayım bir şöyle. E, ha burada Minnoş.
Bakın kapıyı açsak hemen çıkıyorlar.
Bakın hemen geliyor. Bakın bakın şekil bir A'da görüldüğü gibi kartonu da yedi bitirdi. Yakında bizi de yiyecek. Evet ham ham yapıyor.
Tontiş gel.
Tontiş.
Tontiş.
Tontiş telefonu yeme sakın ha.
<laughs> Ya annem iyice yaklaşsana.
Tontiş. Evet. Tontiş burada. Tontiş.
<laughs>
Tontiş'in ağzı gözleri. Tontiş habire yiyor. Kartonu bitirdi Tontiş. Tontiş. Allah Tontiş'in gözleri var. Allah. Tontiş. Aha. Tontiş'in ağzına bakalım. Aha Tontiş'in ağzı. Evet. Tontiş çok çalışıyor Tontiş.
Tontiş dişini.
O harbi bitirdi kartonu yavrum. Karton yenir mi? Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Karton yiyor.
Anam kartonu yedi bitirdi ya.
<laughs>
Evet bu Tontiş.
Ya yeme yeme. <laughs>
Tontiş yakında bizi de yer büyürse. Onun için biz bunları geri verelim.
Enes yapma yapma, gözüne girecek.
Yapma annem, şeyin gözüne gözüne gelir de bir şey olur günah. Evet bu da Minnoş.
Minnoş sen gel sen. Sen çıkıyorsun.
Bu Minnoş da nasıl yemek yiyeceğini şaşkın.
<laughs>
Bu böyle nasıl yiyeceğini bilmiyor. Biz ikisini de çok seviyoruz ama ne yapalım? Vermem lazım çünkü bakamıyorum. Çok zor. Bak aha burada. Aha geliyor.
Aa açalım, dur aç.
Aha. Aha bu Minnoş. Bakın, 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 bak, bak, bak.
Minnoş, Tontiş gel.
Bu da azman olmuş. Bu da bizi yiyecek. Bak, bakın, bak. Bak, bak, bak.
Ha bak, bak bak. Anne bak göstersene şimdi bak.
Bakın.
Dırıt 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 dırıt.
Minnoş gelir Enes, aç. Minnoş gelir.
Anam hemen geliyor. Anam geliyor.
Kabak kabak kabak.
Kapatın. Kapatın bizi yiyecek.
Anam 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 anam.
Kapatın. <laughs>
Hayır hayır hayır, sıkışacak.
Enes ayağına dikkat et annem.
<laughs>
Heh. Evet bunlar da bizim küçük tavşanlarımız.
Hemen geliyor Minnoş. Tontiş çıkmıyor da Minnoş çıkıyor hemen.
Böyle görüşürüz sizinle.
Eh, eh, eh. Hayır,
Bak açmamızı
O bizi
hayır daha bitmedi.
bekliyor.
Daha bitmedi.
bakın.
Bak açsak hemen çıkıyor.
Hemen geliyor. Bakın bakın azman olmuş ikisi de. Bakın geliyor. Şekil bir A'da görüldüğü gibi bizi yiyecek.
<laughs> Elimi alacak.
Bakın aha çıktı.
<laughs>
Bakın
Aha, aha,
Ay çıktı.
gördünüz mü?
aha.
Geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyor.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Aha öteki de geliyor. Aç bakayım Enes, öteki gelecek mi? Aha Tontiş de geliyor. Bakın alışmışlar.
Ha, Tontiş de geliyor.
Bakın bakın.
Tontiş.
Yakında kapılar açık kalsa bunlar bizi ham ham yapacak. Bak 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 bak.
<laughs> Geri girer mi acaba?
Ay kıyamam. Çok tatlılar.
Enes bekle bir dakika.
Girmez. Evet şimdi bir e, araştırmaya geçiyoruz. Minnoş araştırmaya geçti.
Ah.
Tontiş hala kağıdı yiyor. Bitirdi kartonu. Yakında ev diye bir şey kalmayacak.
An, an.
Evi yiyip bitirecek.
An, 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 an.
<laughs> Yapma Enes.
Anan anan.
Enes yapma. Bakın bakın Minnoş'a sessiz diyorduk.
Açalım bir çıkacak mı?
Minnoş ondan daha azman çıktı. Minnoş gidiyor. Kitapları yer Minnoş. Minnoş kitabınızı defterinizi. Anam kitapların üstüne işer de.
Allah!
Aa Enes harbi.
<laughs>
Annem öğretmenin kızar bak bak. Bak aklıma hiç gelmedi.
Tavşanın kitaplarının üstüne işedi.
Oğlum yeter, kartonu bitirdin. Karton bitti.
Bitti karton, bitti karton.
Böyle yeterli. Harbi yiyor. Aa, sakın yiyor mu ne?
Enes bırak bırak.
Bu nerede? Bayıldı. Gel annem.
Tontiş gel.
Gözleri pembe değil mi bunun?
Kırmızı.
Pembemsi bir şey.
Yani bu çok tehlikeli. Hemen çiş yapıyor. Benim üstüme yaptı. <laughs> Dikkat edin. Her yere yapabilir. Bu küçük var ya küçük.
Tontiş.
Bu küçük hemen çişini yapıyor.
Tontiş gel. Götüne, yok götüne kurban yapalım.
Dolduruyor her yere, çiş yapıyor.
Götüne kurban, götüne.
Götüne kurban, götüne kurban. Bak, bak küçücük bir götleri var bunların, çok çabuk yiyor.
Götüne kurban, götüne. Götüne.
Küçük babuşlar hiç durmuyor.
Annem bunu şuraya koysana.
Üstüne işer annem akşam akşam. Evet, böyle bu kadar.
Evet, su içiyor.
Bakın dinlenmeye geçti. Şimdi de içeride su içiyor. Evet. Tontiş susamış. Kağıdı yedi yedi susadı bakın. Bakın. Harbi bitirmiş <laughs> kenarlarını kartonun.
Hadi yiyip yiyip su içiyor. <laughs> Bak bakar mısınız bakın.
Aa, kartonun kenarları kalmamış.
Karton böyleydi. <laughs> Yemiş düm yemiş.
Evet. Bundan sonra her gün size Tontiş ile Minnoş'un maceralarını çekip çekip atacağım.
<laughs>
Görüşmek üzere bir dahaki videoda.
Hayır annem hayır.
Bizi şş, bizi takipten ayrılmayın.
Daha bitmedi. Anne.